Ha bak, bizim çocuklar da oturup durup.
Aa, Nurten annemler geldi.
Aa! <laughs> Gelin gelin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee? Anne, baba, hayırdır?
Hayırdır, hayırdır. <laughs> Hamile kızımız bir görem dedik gari. <laughs>
Duygu, kızım nasılsın, iyi mi bakayım?
İyiyim Nurten anneciğim. Şey, sabahları ara sıra biraz midem bulanıyor, o kadar.
Ee, e, ne dedi doktor, bir şey var mı?
Yok yok, her şey yolunda baba. Bak, oğlumuzun resmini bile çektiler.
Bakın. Amanın bu beni benzettir o.
Yok be, beni benziyor.
Hadi lan, dalga geçtim senden, bundan bir şey belli olur mu? <laughs>
Ya evet, şimdi sadece siyah nokta ama yarın koç olacak bu Duygu, koç.
Ne olursa olsun sağlıklı olsun da.
Öyle öyle. Ee, kızım, e, bizim bir isteğimiz olacak senden.
Nedir Nurten anneciğim?
Ee, şincik, e, kızım sen hamilesin ya. Diyoruz ki işi bırakıver gari.
Gari. İşmiş diye oraya buraya koşturup duracak. E karnında can taşıyorsun sen. Bırak gari işi ya.
Sen şimdi gari hamileliğin boyunca öyle yatarsın bir istirahat edersin.
Ha?
Değil mi ya?
A- a- ama ben hamileliğin daha çok başındayım. Üstelik müvekkillerim var, davalarına baktım.
Olsun kızım, başka avukat mı kalmadı? Onları verirsin davalarını.
An- anne, ee, çok erken ya. Şimdi konuşmanın anlamı yok bence. Çok erken yani.
Allah Allah, erken merken olur muymuş bunun? Şimdi konuşmayacağız de ne zaman konuşacağız bunları oğlum? Çocuk doğduktan sonra mı?
Ama ben bir yıl ara verirsem geri dönemem ki. Yani kanunlar değişiyor, uygulamalar değişiyor. Koparım her şeyden ben.
E kopuver kızım, ne var? Belki bakar sana.
Nasıl ya? Yani ben biri bana baksın diye mi okudum dört yıl boyunca? Belki sen de bir şey söyler misin?
Ya ben e, gerekirse <clears throat> gecemi gündüzüme katarım, eve bakarım yani.
Sen de mi işi bırakmam gerektiğini söylüyorsun Berkeciğim?
En doğrusunu söylüyorsun yavrum.
Müsaadenizle benim lavaboya gitmem lazım.
Ee,
Ha, git kızım git.
Ne oldu Duygu? Moralin bozuk gibi.
Kayınvalidem işi bırakmam gerektiğini söylüyor.
Yok artık yani daha hamileliğin çok başındasın.
Bir inat ettiler mi asla vazgeçmezler.
Hmm. E, sen, sen şu hormonları devreye soksana.
Nasıl?
Ya, biraz önce abuk subuk bir şeye bile ağlıyordun. Şimdi tam sırası bence.
Ee, ne diyorsun kızım sen bu işe gari?
E, kızım ağlayacak biz sen ne dedik şimdi? Neden ağlıyorsun?
Anne, hamilelikten hamilelikten hormon değişikliği böyle yapıyor Duygu'yu. Ya hayatım tamam üzülme.
E, hamilelik zor iş yavrum. Evine çekil otur gari sen de.
E, e, tamam Duygu tamam anne baba lütfen susar mısınız artık ya? Hayatım tamam boş ver.
Ağlama kızım. Biz hem senin iyiliğin hem de bebeğin iyiliği için söylüyoruz bunlara.
E, hem senle Duygu bak evde otururuz, patikler öreriz, hırkılar ederiz bebeğe değil mi ya?
Ee, e, tamam Duygucuğum tamam. Anne baba Duygu işi falan bırakmıyor tamam mı? Gerekirse duruşmanın ortasında doğurur.
E, üzme kendini. Vazgeçtik biz çocuğum, vazgeçtik.
He, vazgeçti kızım. Böyle üzüm kendini. Bak hiç iyi değil, son bebek için iyi değil bir kere. Değil mi ya?
Artık benim işi bırakmamı istemiyor musunuz?
Ya, ya kızım sen çalış. Hep çalış. Böyle durmadan çalış sen. Durmadan çalış.
Evet evet hayatım istemiyorlar işte. Artık da bu mevzuyu açmayacaklar bir daha değil mi?
Çok çok sağ olun. Yani siz hiç merak etmeyin. Doktor ne zaman işi bırakmamı söylerse ben o zaman bırakırım.
E, tabii hayatım tabii ya. Yani biz doktordan daha mı iyi bileceğiz? Değil mi?
Ee, hadi kalkalım biz.
Gidelim gari. Kendine iyi bak kızım.
Hadi hadi görüşürüz. Baba görüşürüz.
Hadi, hadi.
Allah Allah ya.
Yürü bakayım, yürü. Hadi.
Duygu baksana.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.